Edremit Belediye T V'den herkese merhaba. Bugün beşincisi düzenlenen Edremit Kitap Fuarı'ndayız ve kitap fuarı hazırlıkları tamamlanmak üzere ve kitap fuarı bugün başlıyor. Kitap fuarı boyunca gelen yazarlarla, konuklarla, sanatçılarla, müzisyenlerle ve vatandaşlarımızla, ziyaretçilerimizle röportajlar yapmaya ve kitap fuarından size bilgiler vermeye devam edeceğiz.
Türkiye'de sayılı büyük kitap fuarlarından biridir. Ee, geçmiş yıllarda olduğu insanları birçok e, yazarla, çizerle, e, sanatçıyla, akademisyenle, siyasetçilerle buluşturduk. Bu yıl çok daha büyük sürprizlerimiz var. Burada anlatmayalım. Gelip vatandaşlarımız o sürprizleri burada yaşasınlar.
Teşekkür ederiz başkanım.
Hayırlı olsun.
beşinci Edremit Kitap Fuarı'nda yanımızda Profesör Doktor Emre Kongar var. Emre Hocam hoş geldiniz. Edremit Kitap Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Vallahi çok etkilendim. Bir defa e, bu belediye başkanı Hasan Aslan'ı kutluyorum. Bir, e, fuarın genel koordinasyonunu yapan e, Necdet Saraç'ı kutluyorum. İki, iki Tayfun var. Her iki Tayfun Beyleri kutluyorum. Üç, Güngör Bey var. Dört, değerli ulaştırma biriminde çalışan Tuna ve Bekir kardeşlerimi kutluyorum. Daha yani saymakla bitmez. Bir de harika bir otel tanıdık burada. Ee, bin yedi yüz yetmiş dört Kaz Dağı diye. Ben otelde kalma fırsatı <laughs> bulamadım ama çok güzel bir yer. Fakat esas olarak tabii Edremit halkının kitapseverliği, e, okur yazarlığı, e, kültüre düşkünlüğü e, insanları etkiliyor. Çünkü e, şu anda saat on bire geliyor. Burası hala tıklım tıklım dolu. Benim kitaplarım bitti. Artık yani imzalayacak kitap kalmadı ki yüzlerce kitap imzaladım. Konuşmacılar devam ediyor ki açılıştan sonra ben onur konuğu olduğum için bana konuşma yaptırdılar. İkinci, üçüncü konuşma. İzleyiciler aynı yoğunlukta. Edremit'le övünüyoruz. Ee, Edremitliler oldukça kültürün önemi devam edecek. Biliyorsunuz bu iktidar, biz her yerde iktidar olduk ama kültürde egemen olamadık diye kendileri itiraf ettiler. Çünkü çünkü aydınlıktan, özgürlükten, demokrasiden yana olanlar kültürden, kültürden yana, kitaptan yana, okumaktan yana olan insanlar. Aydınlığa bu tür faaliyetlerle varacağız. Tekrar Necdet Saraç'a ve Hasan Arslan'a teşekkür ve tebrik ediyorum.
Ee, bir kere her şeyden önce bir kitap sever olarak çok heyecanlandım, çok mutlu kaldım. Ee, çünkü gerçekten onlarca e, birbirinden değerli yazar, çizer, sanatçı burada, onlarca yayın evi. Yani bir konuk olmaktan çok bir okur, e, kitap e, sever olarak, okur olarak çok çok beğendim.
Ya çok mutluyum ve e, buralar sadece hani tatil e, yeri gözüyle görülürken aynı zamanda e, bir e, kültür sanat e, şehrine dönüşmüş durumda. E, bir edebiyat şehrine dönüşmüş durumda. Buranın havası değişmiş bence. Ve biraz daha uzakta e, kalıyoruz. Yani uzak değil aslında da e, şeyde Altınoluk'ta, orada da herkes biliyor bir e, kitap fuarı varmış, gidelim edelim falan diye. Şehrin havası değişmiş. Çok çok mutlu oldum yani. Havalar zaten güzeldi. Biraz sanat kokmaya başlamış. Yani buranın havası güzeldi. Şimdi sanat kokmaya başlamış. Güzel.
Ahmet Bey, kitap fuarına ikinci defa hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi aramızda görmek çok büyük mutluluk. Ee, peki bu sene kitap fuarını nasıl buldunuz?
Açıkçası henüz yeni geldim ama daha gelmeden önce bu kitap fuarının o kadar güzel yankıları oldu ki ülkemizde. E, hem medyada hem sosyal medyada e, ve de aynı zamanda yazarlar kendi aramızda. Bir heyecan, zaten heyecanla bekliyorduk. Artık e, yani gelmezsek olmazdı. Hem bizim de özlemimiz var ama bizi de özleyenler var şüphesiz. Ben sonsuz başarılar diliyorum ama çok da renkli ve gerçekten ülkemizin ayakta alkışlanan, gerçekten kültür hazinesi olan birbirinden değerli yazarları da burada görmek bana bile çok büyük heyecan veriyor ki inanıyorum ki Edremit halkına da müthiş bir heyecan veriyor.
Nasıl buldunuz?
Valla ben bu Edremit'e her geldiğimde olağanüstü gelişmiş, keyifli, insanların yürekten katıldığı bir ortam buluyorum. Bu sene daha da bir coşku artmış. Herhalde pandemiden sonra geçen sene gelememiştim. O da çok görkemli olmuştu. Bu sene gelmeyi çok istedim. İyi ki de geldim. İnsanlar bizi şaşırtacak derecede tutkulu, değişime inanıyor, aydınlanmaya inanıyor. Bunlara ihtiyaç var. Ve aslında yani işin gerçeği şu, her ne sebepten olursa olsun bizi tanımış olanlar burada bize de itici güç oluşturuyorlar. Çünkü nihayetinde insanların varlığını hissedince mutlu oluyoruz. Edremit bunun tam merkezi. Artık bu fuar tuttu. Hiçbir başkan da bundan vazgeçemeyecek kadar tuttu. Başkanlar da büyütüyor bu işi. Şimdiki yeni başkan da buna sahip çıkıyor, büyütüyor, derinleştiriyor. Her sene gelişiyor. Başkana teşekkür ediyoruz bu yaptığından dolayı. Çalışan arkadaşlar, emekçiler çok kibarlar. Bu önemli. İnsanlar çok içten. Biraz Türkiye'de buna ihtiyaç var. Nezakete, sevgiye, kültüre, sanata. Bıktık bayağılıktan. Burada onu yaşıyoruz. Çok memnunum ben.
Hayran kaldım. Benim ilk ziyaretim, ilk katılımım. Çok beğendim. Bir kere buram buram emek var. Katılım müthiş. Ee, baktığınız zaman e, okur severler, kitap severlerin dışında şu anda bence Türkiye'nin içinde bulunduğu atmosfer, bu kenetlenme duygusu, bu dayanışma duygusu, bu fuara böyle ilmek ilmek gerçekten bir e, örtü gibi, bir kurdele gibi, her bir yanına bir nakış gibi e, Dokunmuş, sirayet etmiş, çok beğendim. Ne kadar güzel olmuş. Yani bütün emeği geçen herkesi kutluyorum. Çok değerli bir şey. Ee, böyle biraz romantik anlatıyorum ama içinden geçtiğimiz bir ortaçağ Türkiye karanlığı var. Ve eğer burada, bu saatte bu kadar insan varsa, bu kadar genç, anne, baba, çocuk katılımı varsa umut var demektir. Yani Türkiye'nin yarınları için umut var demektir. Tıpkı bir kitabın nasıl böyle arasına ayraç koyarsınız, o bile bir umuttur. Ben burada bugün yani çok güzel duygularla ayrılıyorum. Ee, çok bambaşka e, hissiyatlarla ayrılıyorum. Çok beğendim.
Ya kitap fuarı hazırlıkları aslında beşinci olduğu için biraz artık hem e, benim açımdan hem de birlikte çalıştığımız sizler gibi arkadaşlar açısından da bir deneyim e, mevcuttu. O deneyim üzerine oturtturduk. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak üzerine bir iki şey daha koymamız gerekiyor diye düşündük. Çünkü sonuçta birbirini tekrar eden benzer isimler yerine farklı isimler de alalım diye düşündük. O anlamıyla da hem yazarlar açısından, Türkiye Edebiyatı'nın önemli isimleri açısından hem akademisyenler hem de gazeteciler açısından bir değişiklikler de yaptık. Valla fuarla ilgili şunu söyleyeyim. Edremit Kitap Fuarı artık oturmuş. Kimle konuşursak konuşalım herkes Edremit Kitap Fuarı'nı biliyor ve katılmak istiyor. Yani şu ana kadar bizim konuştuğumuz ve ben ya katılamam diyen e, işin doğrusu konuk çıkmadı. Bu sevindirici gerçekten. Çünkü Edremit artık e, yani yalnızca bu bölgede değil, Türkiye açısından da model e, fuarlardan bir tanesine dönüşmüş durumda. Niye? Çünkü Edremit Kitap Fuarı gazeteci, akademisyeni, edebiyatçıyı, şairi, e, yerel yönetici ve siyasi parti temsilcilerini buluşturan bir fuara dönüştü. Kitabı aşan bir şeye dönüştü. Bu anlamıyla e, gerçekten önemli. Bu hepimiz açısından sevindirici, Edremit açısından sevindirici. Edremit marka değeri olan bir şehir. Kitap fuarı da marka değerinin üzerine yeni bir şey koyuyor. Bir boyutu bu yani bu anlamıyla hazırlıklarda hazırlık süreciyle ilgili gördüğüm bu. Diğeri şu, e, özellikle bu sürece dahil olan e, belediyedeki arkadaşlarımız sürecin gerçekten şeyi yani çok ciddi katkı da sunuyorlar. E, belediyede e, gerçekten hem e, ilgili birimler hem de belediye başkanı Sayın Hasan, Hasan Selman Hasan Aslan'ın tabii bu noktada ciddi bir katkısı var. O da bu işin artık büyümesini istiyor. Bu fuarda ne bekliyor şeyi? Bir kere fuarın onur konuğu e, Profesör Doktor Emre Kongar. Birincisi o. Bugün de onun e, bir söyleşisine tanıklık edeceğiz. Hem açılışta konuşacak hem söyleşi. Onun dışında bu fuarda gerçekten önemli isimler var. Bu akşam açısından da yani e, Barış Terkoğlu gibi, Enver Aysever gibi, e, Ahmet Selçuk İlkan gibi son derece önemli isimler var. Her isim birbirinden değerli isim. Yani o anlamıyla da bir ayrım yapmak da doğru olmaz. Bu yarından itibaren devam edecek. dokuz gün boyunca e, söyleşiler var. kırka yakın söyleşi yapacağız. iki yüze yakın e, konuk var. Oya onun dışında siz de gözlemlemişsinizdir, muhtemelen yansıtacaksınız. Çok fazla sayıda yayın evleri dışında bireysel başvuru yapan yazar var. E, onlara da Edremit Kitap Fuarı bir olanak e, tanıyor. Tıpkı sivil toplum örgütlerine tanıdığı e, gibi. Yani burada Atatürk Düşünce Derneği de var, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de var, İşte Anadolu Kadın Hareketi de var, birçok sivil toplum örgütü de var. Söyleşileri bunların tümünü kapsayan başlıklar itibariyle de o zenginliği vermeye çalışıyoruz. Edremit'i ilgilendiren beş altı başlık olacak. Diyelim ki Edremit'in tarımı, turizmi, tarihi gibi başlıklar e, olacak. Onları da burada masaya yatıracağız. Tabii unutulmaması gereken en önemli isim kim? Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'ye bu yıl bir kez daha bir isim daha, e, bildiğimiz isim aslında. Geçen senelerde dahil etmiştik ama öne çıkararak dahil edeceğiz. Mustafa Seyit Stöven. E, iki, her iki ismi de diğer Edremit'in değerleri adı altında e, hem kitap severlerle hem de Edremitlerle söyleşilerde paylaşacağız.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Büyük bir başarı. altmış bir tane yayın evini bir araya topluyorsunuz ve bunu Edremitlilerle, vatandaşlarımızla bir araya getiriyorsunuz. Türkiye zor günlerden geçiyor. Bu zor günlerde kitaba, kültüre ulaşmak çok zor duruma geldi. Burada vatandaşlarımızı bu zor zamanında Selman Hasan Aslan Başkanımızın ve ekibinin bir araya getirmesi, kültürle, kitapla buluşturması çok değerli. Ben değerli başkanımı ve ekibini kutluyorum yürekten ve devamını diliyorum. Bu beşinci. Bir de güzel tarafı şu. Zeytin ağacıyla kitabı birleştirmek çok değerli. Gerçekten çok değerli. İki ölümsüz ağaç, kitap da bir ölümsüzlüktür. İki ölümsüz metayı bir araya getirip bunu aynı anda kültürle ve sanatla birleştirmek çok önemli, çok değerli. Yürekten tebrik ediyorum. Edremit'imiz cennet ve üstüne üstlük kültür ve sanatta üzerine eklenince cennet ballı kaymak oluyor. Gerçekten. Yürekten tebrik ediyorum hem başkana hem sizlere hem de tüm ekibini kutluyorum.
Ee, beşincisi bu. Ee, seneye altıncısında da burada olacağız. Ama her seferinde daha gelişmiş, daha organize, daha profesyonelce buluyorum. Edremit halkının buradaki varlığı, misafirlerimizin buradaki varlığı bu söylediğimi ispat ediyor.
Şu an beşinci Edremit Kitap Fuarı'nın mimarlarından çok emek sarf eden Sayın Tayfun Canlı var yanımızda. Kendisi Edremit Belediyesi Özel Kalem Müdürü. Ee, Tayfun Bey, bu kitap fuarına hazırlanırken çok emek verdiniz. Başka şehirlere gidip geldiniz. Çok cefalar çektiniz. Peki buna değdi mi? Sizce Edremit Kitap Fuarı nasıl başladı?
Yani bir yaklaşık bir aydır Edremit Kitap Fuarı ile ilgili çalışmalarımız sürüyor. E, beşincisi düzenleniyor bu yıl. Ben bir, iki, üç, dört, beşinde de katılmış, e, Edremit Kitap Fuarı'na katılmıştım. E, Edremit Kitap Fuarı yine Ölmez Ağacın Gölgesi sloganıyla bu yıl gene e, açılışta muhteşem bir kalabalık, beş bine yakın e, izleyiciyle, kitleyle kitapseverler e, burada kitaplarla buluştu. Ve Edremit Kitap Fuarı'nın şöyle önemli bir yönü var. Edremit Kitap Fuarı hem yayın evlerinde e, yazarlar kitaplarını imzalıyorlar. Aynı zamanda e, bölümün sağ tarafında e, yazarlar e, panellerle, halkla, e, iç içe söyleyicilerle karşılıklı sohbet etme imkanı buluyorlar. E, bu da aslında Türkiye'de bir ilk. E, siz de dediniz, şehirleri gezdik. Belediye başkanımızla birlikte Ankara, İstanbul, Ankara'da özellikle önemli yazarları, e, siyasi liderleri, birçok e, bürokrat, üst düzey bürokratları bizzat e, başkanımızla bizzat Ankara'da davet ettik. Ve bunun e, ne kadar önemli karşılık bulduğunu da bugün bu, e, Edremit Kitap Fuarı'nda gördük. E, dokuz gün sürecek. dokuz gün boyunca aynı coşkunun devam edeceğini düşünüyoruz. Ve herkesi Edremit Kitap Fuarı'na dokuz gün boyunca davet ediyoruz. Teşekkürler.
Nasıl buldunuz?
Efendim, Edremit Kitap Fuarı'na bu benim üçüncü katılışım. Ee, her sene geldiğimde daha büyük bir coşkuyla, daha büyük bir keyifle, vatandaşlarda daha büyük bir ilgi ve alakayla karşılaştıklarını görüyorum. Ee, gerçekten çok önemli bir fuar. Ee, aydınlanmak adına, insanların bu duygularla daha da e, kitap okuma sevgisini kazandırmak adına öncelikle Edremit Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu sene beşincisine ev sahipliği yaptığımız Edremit Kitap Fuarı'nda birçok yayın evinin, yazarın, şairin, sanatçının yer aldığı güzel bir fuar organizasyonu oldu. Dolu dolu bir haftalık bir program maratonu bugün başlıyor. Birazdan açılışını yapacağız. Sanatseverlerin, kitapseverlerin katılacağı ve bence çok güzel eserlerle de karşılaşacağı güzel bir fuar olacak. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Selman Hasan Aslan'a bu geleneği her geçen gün daha da geliştirerek, daha da ileriye taşıyarak yapmış olduğu etkinliklerde başarılar diliyorum. Bütün emekçi arkadaşlarımızı da yürekten kutluyorum.
Olacak. Edremit Kitap Fuarı Ölmez Ağacın Gölgesinde. Yani öncelikle tabii Edremit Belediyesi'nin bu etkinliğinden dolayı kutluyorum. Yani şairlerle, yazarlarla, sanatçılarla insanları buluşturuyorlar, kitapla buluşturuyorlar. Şimdi okumak önemli bir şey. Yani okuyan insandan zarar gelmez. Okuyan insan barıştan yana olur, sevgiden yana olur. O nedenle burada çağrıda bulunuyoruz. Herkes mutlaka kitap almalı ve okumalı. Kitapla içli dışlı olmalıyız. Kitapları sevmeliyiz. Ee, farklı düşüncelere de tahammül etmeliyiz. Hiçbir kötü kitap yoktur. Yeter ki biz okuyalım, onu anlayabilelim. Burada e, zengin e, bir fuar var burada. Her çeşit kitap burada bulunuyor. Burada hepimiz bundan faydalanacağız. E, benim de üç tane kitabım var. E, Deniz Gezmiş Kahramandır son çıkardığım kitap. Ben de burada E, okuyucularla buluşacağım. Kitaplarımı imzalayacağım ama ben kitabın gelirini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlayacağım. Ee, burada hem belediye başkanımızı hem bu işi organize eden Necdet Saraç arkadaşımızı ben kutluyorum. E, gerçekten beş yıldan beri dolu dolu bir kitap fuarı yapılıyor. E, umarım bu yıllarca devam eder. Çünkü artık bu yerleşti buraya. İnanıyorum çok başarılı geçecektir. Çünkü kitaba olan ilgi giderek artıyor. Özellikle bu bölgeye gelen insanlar, aydın, demokrat insanlar, okuyan, araştıran insanlar, yurt dışında gelenler de var. Ee, bu fuarın çok başarılı geçeceğine inanıyorum. Buradaki herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki güzel bir ortamdayız şu anda. Edremit Körfezi'nin güzide bir kitap fuarı. Ee, Beşincisi düzenlenen. E, tabii kitap fuarlarının en önemli şeyi aydınlanmanın e, bir öncüsü olması. E, buradaki insanların gelip burada hem yazarlarımızla hem çizerlerle, sanatçılarla bir araya gelip toplumu aydınlatmak adına çok yararlı olarak e, görüyorum. E, bundan sonraki süreçte daha da güzel katlanarak e, zaten dolu dolu bir on günlük bir e, kitap fuarımız var. E, çok yararlı olduğunu düşünerek e, bütün herkesi buraya çağırıyorum. Bundan sonraki süreçte de e, daha güzel kitap fuarlarında buluşacağız hep beraber.
beşinci Edremit Kitap Fuarı on üç yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Altınkum Zeytinli bölgesinde icra edilecek. Bu fuar için bütün belediyemizin bütün müdürlükleriyle beraber koordineli bir şekilde hazırlanarak çalışmalarımızı yaptık. Gerek fuar alanında olsun, gerek öncesinde olsun bütün arkadaşlarımızla ilgili bir şekilde e, koordineli olarak çalıştık ve hazırlıklarımızı tamamladık. Bugün inşallah bu akşam burada bütün ziyaretçilerimizin hepsini bekliyoruz. E, bütün e, kitap severleri, ulaşamadıkları binlerce kitapları burada hepsini kitap severlerimize buluşturup güzel bir e, kitap fuarı geçireceğimizi ümit ediyoruz.
Artık e, geleneksel hale gelen e, Edremit Kitap Fuarı, e, Edremit e, Zeytin Ağacı'nın gölgesinde temalı. E, çok yoğun ilgiyle karşı karşıyayız. E, iki yüz tane yazar, şair, e, eleştirmen, siyasetçi hepsi burada. Hem hemşerilerimizle hem misafirlerimizle buluşuyorlar. Güzel sohbetler, güzel konular, güzel paneller olacak. Bu arada siz de görüyorsunuz, e, yoğun bir ilgi var. E, tüm hemşerilerimizi, misafirlerimizi kitap fuarına bekliyoruz.
Hazır mıyız? Şu anda beşinci Edremit Kitap Fuarı'nda İz Bırakan Kalemler Yayın Evi'ndeyiz. Ee, sizce kitaba ilgi nasıl şu anda?
Ee, gayet güzel. Aslında beklentinin çok üzerinde. Ee, normal fuarlara göre burası daha canlı. Yani e, buraya biraz daha sanırım okumaya ilgisi olan insanlar geliyor. İşte hem tatil hem kültür. Ee, çok güzel şimdilik.
Fiyat skalası süper ya. Ben yani bestsellerların hepsini şey aldım. Hani on beş otuz civarı. Gayet güzel. Bunda ciltleri e, yani gerçekten çok kaliteli olan kitapların hepsini otuz liraya, yani otuz lira bandında bulabiliyorum. E, çok yani beğendim yani. Fiyat performans süper.
Yani e, çeşitlilik olarak gayet iyi. İnsanların ilgisi de çok iyi. E, insanlarımız okumaya meyillenmiş durumda yani şu anda.
Şu anda Edremit Belediyesi'nin emekçileri, kitap fuarında emek veren zabıtalarımız yanımızda. Ee, sizin için kitap fuarı nasıl geçiyor?
Ee, yorucu geçiyor çalıştığımız için. Yani belediyemiz için her şey hayırlısı olsun.
Peki sizce nasıl geçiyor?
Gelen misafirleri gayet güzel yüzle karşılıyoruz. Gayet de yoğun bir mesai geçiriyoruz. Çok değerli misafirlerimiz var. Gelen her misafirlerin başımızın üstünde yeri var. Edremit Belediyesi'nin zabıta ekipleri olarak her zaman her yere görev hazırız.
Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yok. Olmasını da zaten istemeyiz. Vatandaşlarıma verdiğimiz hizmetten dolayı biz çok memnunuz. Ee, Edremit Belediyesi olarak, personelleri olarak bu vazifeyi yapmaktan onur ve gurur duyuyoruz.
Sizce?
Ee, biz Edremit Belediyesi personelleri olarak e, vatandaşın memnuniyeti için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz zaten. Bizce fuarda güzel geçiyor. Herhangi bir sorun sıkıntı da yaşamadık bu şu zamana kadar. Ee, inşallah böyle de devam eder. Vatandaşın memnuniyeti bizim için ön planda. Ee, tabii ki vatandaş da bizden memnunsa herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum ben. Ama yine de tabii ki değerli halk bilir bunu.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Ee, Edremit Belediyesi sayesinde burada eğlenceli ve sizin sayenizde de güvenli bir ortam sunuyoruz vatandaşlarımıza.
Doğrudur. Ee, öncelikle Sayın Başkanımız Selman Hasan Aslan'a teşekkür ediyoruz. Özcan e, müdürümüze teşekkür ediyoruz. Yoruluyoruz ama değiyor. Belediyemiz için çok güzel şeyler oluyor. Devamını diliyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Edremit Kitap Fuarı'nı beğendin mi? Nasıl buldun?
Çok beğendim. Öğrende de vardı ama bu kadar kapsamlı değildi. Çok güzel, çok beğendim. Çok heyecanlıyım.
Peki e, Edremit'li misiniz yoksa dışarıdan mı geldin?
Ben Burhaniyeliyim. Hemen buradan hani onda işten çıktım, koşarak geldim falan.
Yani sonuç olarak başka bir ilçeden bunu duydunuz ve geldiniz.
Evet evet. Çok güzeldi.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şu anda Edremit Körfezi Yardımlaşma Derneği'nin standındayız. Ee, sizin için fuar nasıl geçiyor?
Fuar çok güzel geçiyor. Çok hareketli. Ya insanların taleplerinin olması bizi çok memnun ediyor. Derneğimiz adına konuşayım. Yani böyle kitaplara ilginin olması gerçekten mutluluk verici bir şey.
Güzel geçiyor gerçekten. Ee, özellikle kızlarımız için kitap satıyoruz dedikçe insanların kitap almaları çoğalıyor. Ya, başka kitaplarımızı getirelim mi diye teklifte bulunanlar var. Biz de memnuniyetle kabul ettik. Siz kitaplarınızı getirin, biz satalım. Yeter ki çocukların yararına bir iş yapılsın dedik. Vesile oldu. Teşekkür ediyorum belediyeye, Edremit Belediyesi'ne de.
Edremit Kitap Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Muhteşem, çok güzel.
Ya beklentilerinizi karşılıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
Peki senin beklentilerini karşıladı mı?
Evet, ben çok seviyorum burayı da kızım.
Ee, Edremit Kitap Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Geçen sene de gelmiştim. Çok memnun olmuştum. Hatta onu bekledim. Gitmedim, tatili bitirmedim. Öyle diyeyim. Çok güzel.
Teşekkür ederiz. Peki siz bir genç kız olarak kitap fuarını nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk. Ee, böyle şeylerimiz değerlerini çok kaybetmeye başladı. Böyle etkinlikler olarak e, değerlerimizi kaybetmiyoruz. Kitap okumayı unutmayarak kaybetmiyoruz yani. E, çok güzel bir faaliyet olmuş.
Ankara'dan geliyorum. Yazlıkta kalıyoruz biz. Ee, böyle bir şey yapıldığını ilk defa görüyorum. Biz üç senedir buradayız.
Ama halbuki beşincisi.
Öyle mi? Aa, çok şaşırdım. Artık her sene katılırım yani. Ee, çok kitap okumayı seven bir insanım ama bu aralar işte fiyatların artışından dolayı çok alamıyordum. Yani internetten alıyordum ama böyle bir imkan sunulması Balıkesir Edremit'in e, çok güzel oldu.
Çok güzel bulduk, çok güzel ve bu sene gerçekten e, dizayn olarak her türlü çok başarılı buldum. Çok teşekkürler emeği geçenlere.
Peki, teşekkür ederiz. Peki kitap skalası olarak sizce yeterince kitap var mı?
Kitabın yetericisi olmaz. Şu anda e, olması gerekenler burada demek ki. Kitap sonsuzluk demektir biliyorsun. E, hiçbir zaman yetmez e, ama güzel, çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Peki sen kitap fuarı nasıl buldun? E- eğleniyor musun burada? Beğendin mi? Güldüğüne göre beğendin. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ee, çok güzel, çok hareketli, e, güzel bir fuar oluyor. Ee, umarım bundan sonra da böyle devam eder diye düşünüyorum.
Peki e, sizin fuardan beklentiniz nedir?
Yani biz fuardan beklentimiz şöyle, e, kitaplarımızı, anahtarlıklarımızı, kendimize özgü satışımızı yaparak e, öğrencilerimize destek olmak açıkçası.
Kazandığınız bütün para öğrencilere.
Aynen öyle. Evet, öğrencilerimize burs veriyoruz onlar için.
Şu anda Edremit Kitap Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Harika. Bu sene gerçekten çok daha büyük bir izdiham vardı. Kalabalıktan buraya şu anda zor girdik.
Teşekkür ederiz. Peki siz nasıl buldunuz Edremit Kitap Fuarı'nı?
Valla ilk gün olmasına rağmen çok güzel. Diğer günlerin de güzel geçeceğini düşünüyorum. Güzel gidiyor.
Ya ben böyle bir şey beklemiyordum. Ya ben Edremitliyim, buralıyım. Ee, başka yerlerde yaşıyorum, okudum işte hayatım boyunca. İlk kez geliyorum. Bu beşincisiymiş mesela yani. Hani denk gelmedi bana çünkü ben dışarıda çalışıyor oluyorum falan. Ve ben şaşırdım yani bu kadar kalabalık, bu kadar hevesli bir topluluk görmeye ben şaşırdım yani. Güzel yani devam eder inşallah, böyle daha da artar diye düşünüyorum hani. Hı hı.
Teşekkür ederiz. Biz de belediye olarak, Edremit Belediyesi olarak sizleri şaşırtmaya devam edeceğiz. Bizimle kalın. Teşekkürler.